Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve çok pratik kıymalı bezelye yemeği tarifi paylaşacağım. Yemeğimiz için kullandığım malzemeler dört yüz gram kadar bezelye, üç adet küçük boy havuç, üç adet küçük boy patates, üç yüz gram kıyma eti, bir adet kuru soğan, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir çay kaşığı arnavut biberi, bir çay kaşığından daha az kimyon, üç diş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve üç dört su bardağı kadar ılık su kullandım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Dilerseniz kıymalı bezelye yemeğimizin tarifine geçebiliriz. Önceleri, önce sebzelerimi hazırlamakla başlıyorum yemeğimi yapmaya. üç adet küçük boy havucu küp küp ve küçük küçük doğruyorum. Bütün malzemelerim orantılı olacak şekilde hazırlıyorum. Havuçları küp küp doğradıktan sonra patatesleri de küçük küçük ve küp küp doğruyorum. Bir adet orta boy kuru soğanı da küp küp ve küçük küçük doğruyorum. üç diş sarımsağı da küçük küçük doğruyorum. Bütün sebzelerimin doğrama işlemini tamamladıktan sonra orta ateşteki ocağa geçiyorum. Orta ateşte açtığım ocağa genişçe bir tencereme aldıktan sonra beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum.
Sıvı yağ hafif kavrulduktan sonra kıyma etimi tencereme aktarıyorum. Kıyma etinin rengi değişip kavrulana kadar kızartıyorum. Küp küp doğranmış soğanları ekliyorum. Sarımsağı ekliyorum. Soğanların rengi hafif pembeleşinceye kadar kavurduktan sonra biber salçası ve domates salçasını tencereme aktarıyorum ve salçaların kokusu çıkana kadar salçaları da kavuruyorum. Diğer sebzelerimi döküyorum tencereme. Havuç, patatesi ekliyorum ve bezelyeleri ekliyorum. Bütün sebzeler çiğden eklendiği için zaten yemeğime su aktaracağım. Suda haşlanmış olacaklar ama öncelikle bir e, yağda kavurayım. Yağda kavrulan sebzelerimin üzerine baharatları ekliyorum. Karabiber, pul biber, kimyon, Arnavut biberi ve tuz ekliyorum. Tuzu e, ürünlerimi tanıtırken unutmuştum ama tuz eklemeyi de unutmuyoruz. Tuzu da ekledikten sonra yemeğimi karıştırıyorum. Ve dört su bardağı kadar ılık suyu ilave edip yemeğimizi pişirmeye bırakabiliriz. yirmi dakika kadar yemeğimiz pişecek. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve suyunu çekene kadar e, ocakta bırakıyorum. Siz dilerseniz e, hafif suyun e, kalmasını da tercih edebilirsiniz. Ama ben bütün suyun çekmesini tercih ediyorum. Yemeğimiz neredeyse hazır.
Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yemeğimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servise alabilirsiniz. Çok lezzetli ve çok pratik bir akşam yemeği oldu. Deneyen herkese afiyet olsun.